Herkese merhaba arkadaşlar, bugün oyun konsolu aldım. Onu göstereceğim size. Şurada. Şöyle bir kaptan var. Şimdi burada bir oyun konsolu aldım. Gelin açalım. Denedim ben. Çalışıyor. Hmm. Alayım hemen şuradan. Alayım. Alamıyorum, elimde kaldı. Smart T V'lere bağlanıyor, evet doğru. Çalıştırdım birkaç kere, çalışıyor kaç bilmiyorum. Güzel oyun oynanabiliyor bunda. Yani. Şimdi gelin anlatayım size. Şu tuşlar sonra öğren-, öğretirim, bir gün bir oyun videosu çekelim. Şuradaki tuş şu anda açık diyor, bakın. Şu anda açık diyor. Benimkinde birazcık, benimkinde sarı yanıyor ama sizinkinde kırmızı yanacak. Benimkinde sarı yanıyor. Çünkü benimki eski model. Yeni bir model. Demeyin, eski bir model. Oyun çok hızlı oynanıyor. Hiç kasma yaşamıyor. Yani oyun şöyle takıyorsunuz. Gelin şöyle bir şey de deneyeyim. Çalıştı. Durduralım. Şimdi özelliklerinden bahsedeyim ben size. Bunu televizyona bağlama yöntemini de buldum. Çok da pahalı da değil benim aldığım. Çok ucuz da değil. Orta fiyatlı böyle. Neyse.